Hatice Yalman e, kaza süsü verilerek ya da basit bir kasten öldürme suçunun mağduru değildir. Hatice Yalman canice ve vahşice katledilmiştir. Tasarlayarak, eziyet çektirerek katledilmiştir. E, ve katledilmeden önce de yine uluslararası literatürde yardım çağrısı olan e, bu işareti yapmıştır. Ve bunu yaklaşık katledilmeden iki saat önce yapmıştır. Bu da yaşamış olduğu korkunun, paniğin göstergesidir. Yani ölüm tehdidi aldığının göstergesidir. E, bunu burada Tokat merkezde bir markette, gitmiş oldukları bir markette yapıyor. Kasiyer bunu anlayamıyor. Yani bu e, bu da bir kadın hayatının ne kadar önemli olduğunu, bu işaretin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Aslında orada yardım çağrısı bulunabileceği ilk anda yardım işaretini talep ediyor. Fakat karşı taraf anlamadığı için ya da görmediği için artık, yani bilinçli olmadığımız için toplum olarak bu konuda kurtarılamıyor ve hayattan koparılıyor Hatice Yalman.
Tamam abi. Gel oraya gel.
Burası Emir Buhari ikinci sokak değil mi?
Evet.
Cadde olarak geçiyor değil mi?
Emir Buhari. Yaralı götürdü. Bu bir daha geri geldi.
seksen beş seksen
Bir gün olsun ikamet, ikametin şeyini İbo'ya attım. Hastaneden şeyler getirdi.
Motor sahibiyle şeyini alayım ben, bilgilerini alayım. T C'sini alayım, ismini alayım.
Gel o.
Ne zaman
Çantada bir şey çıkmadı abi. İbo bir baktı da bir şey çıkmadı. Bize telefon falan lazım. Telefonu üzerinde.
Tamam üşürsün sen hasta olursun gidiyorsun ama.
Aşağı doğru gidiyoruz.
Ben de sıkıntı ama yapacak bir şey yok.
Burada yürüyerek.
He? Aha.
Orada bayan yatıyormuş abi.
Bayan
Bayanın üstüne de motor düşmüş. O şekilde vaziyette gelmiş. O şekilde.
Yasin şunu tutamaz. Kağıdı yok. Numara otuz yedi yazıyor.
Zaten tozlu ortamda devrilmiş ya.
Burası. Şu da aynı zaten.
Evet.
Eray.
Bayağı yoğun var orada.
Bugün mekana gitmedi.
Yok. Şeydeki sen miydin?
Bilal.
Ee,
Duydun mu?
Fark tersten oluyor vurma. Far vurma. Bilal kalsın böyle, far vurmasın.
Video.